Yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyoruz. Kıymetli katılımcılar, kıymetli emekçi kardeşlerim, elbette ki burada HAK-İŞ olarak Türkiye'de gençlerimizi her gün kaybediyoruz ve bu insanlar bizim için, bu bayrak için, bu ezan için mücadele eden tüm emniyet teşkilatımız dahil, askeri güçlerimiz dahil, tüm emek veren bütün kardeşlerimize Allah yardımcısı olsun diyoruz. Burada bulunmamızın vesilesi elbette ki şehitlerimizi anma HAK-İŞ olarak diğer sendikalar şu anda değişik değişik eylemler, provokatörlükler yaparken biz burada bugün bunu Hak İş'e bağlı sendikalar olarak burada bir basın açıklaması yaptık. Basın açıklamamın sonunda sadece çok fazla konuya girmeden şunu hem hükümet yetkililerimize hem şu anda Türkiye'de altı yüz bin tane kamu çerçeve protokolünü bekleyen tüm emekçi kardeşlerimiz adına şunu söylemek istiyorum. Burada kimse kimseye sadaka vermiyor. Biz altı yüz bin tane emekçinin hakkı için alanlardayız. Demokratik olarak alanlardayız. Kendimizi şükürler olsun ifade edebiliyoruz. Başta Sayın Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arslan olmak üzere hükümet yetkilileriyle şu anda görüşülüyor. Bugün burada bize destek için gelen hastane personellerimiz var. Kadın arkadaşlarımız var. Hastane personellerimiz bazıları çöpün içinden geldi. Bazıları temizlikten geldi. Bu arkadaşlar emekçidirler. HAK-İŞ olarak biz bu emekçilerin hakkını alana kadar mücadelemiz devam edecektir. Özellikle Öz Sağlık İş Sendikamızın burada vermiş olduğu Gökhan Başkanımın ve yönetiminin bir emeği vardır. Bunu takdirle izliyoruz. Kendilerini de tebrik ediyorum. Hak İş'e yakışır bir şekilde mücadele verdiklerini ve ben de HAK-İŞ İl Başkanı olarak, buradaki HAK-İŞ İl Başkan Yardımcılarım olarak tüm emekçilerin yanında olduğumuzu ifade ederek programımızı burada sonlandırıyoruz. Buraya teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün emekçi kardeşlerimizle beraberiz. Direnmeye devam ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Sağ olun.